Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinize içtim bu kahveyi. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Ve başlıyorum güzel insanlar. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Dileğinizi tutun, açıyorum. Kim izliyorsa bu fal onundur. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlarım benim. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın burada size bir şey göstereceğim. Bakın namaz kılan bir adam var. Genç bir adam. Görüyor musunuz? Ama etrafı karanlık. Bu genç adam sizin için çok dua ediyor. Bu ailenizden olur, yakınınızdan olur, sevginiz, nişanınız, eşiniz olur, çocuklarınız, kardeşleriniz olur. Genç bir adam ama çok dua ediyor. Elini açmış. Her namaz kıldığında size dua eden genç biri bu. <clears throat> Çok seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, göze de geliyorsunuz. Bu kişi çok temiz kalpli çıkmış. Böyle biri varsa çok şanslısınız gerçekten. Duası böyle çok pozitif yani. Her dua sen kabul eden, kabul olan biri yani, öyle diyeyim size. Bu da arkadaşlar dolu bir çanta geliyor size. Artık içinde ne var bilmiyorum ama koyu renkte bir çanta. O içinde sanki bildiğiniz sihir var. Öyle bir çanta geliyor size. Koyu renkli bir çanta gelecek. Çantanın içinden büyük bir sürprize karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama gerçekten sizi mutlu edecek bir sürpriz. Yani bu çanta uğurlu bir çanta diyeyim. Çantanın içinde sanki sihir gibi bir şey çıkıyor, sizi etkileyecek bir şey çıkacak yani. Öyle güzel bir çanta çıkmış arkadaşlar. Çantanın içinde ne var bilmiyorum ama çok güzel bir şey var ama. Onu söyleyebilirim size dostlarım. Ya çantanın içinde bu para da olabilir, altın da olabilir. Sizi mutlu edecek bir kağıttır, bir fotoğraftır ama çok güzel bir şey. Ne var? Bunlardan biri de olabilir yani. Arkadaşlar damlaya damlaya göl olur. Hani damlacıktan da sel olur derler ya. Siz de böyle sabrediyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Kazanmanıza çok az kalmış. Eli kulağında diyeyim yani. Bir şeyleri kazanmanıza, bir şeyleri halletmenize çok az kalmış. Eli kulağında, öyle söyleyeyim size. Siz zaten fazla fazla hak etmişsiniz her şeyi ve fazla fazla da inşallah alacaksınız.
Sağ elini uzatıp sizinle tokalaşacak bir bayan olacak ama o eli tutmayacaksınız. Ben o kişiyi hak etmiyorum. O da beni hak etmiyor. Çünkü onun bana çok zararı oldu. Benim de ona. Ben ona tokalaşmam, bir daha barışmam diyorsunuz. Çünkü ikimiz birbirimize iyi gelmiyoruz. Ben niye onunla barışayım ki diyorsunuz ve barışmayacaksınız. Siz en doğru kararı siz bilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz ne yapmak, ne nasıl davranmak istiyorsanız öyle yapın dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada üç tane büyük bir yumurta var. Yani üç konuda büyük bir zenginlik yaşayacaksınız. Yani bu zenginlik sizi çok mutlu edecek, çok da böyle sevindirecek, şahlandıracak bir zenginlik olabilir. Üç tane yumurta var, bembeyaz. Sırt çevirmiş birkaç kişi var size arkadaşlar. Bunlar çok pişman olmuşlar. Sizi üzdükleri için, sizi böyle yıprattıkları için aşırı derecede pişman olmuşlar, size sırt çevirmişler. Bunlar gelip sizden özür dileyecekler arkadaşlar. Siz onlara bir şans daha vereceksiniz. Yani onlarla siz tekrardan e, konuşmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Yani onlara şans veriyorsunuz, yani öyle diyeyim size. Dönüp dolaşıp size gelen biri var. Dönüp dolaşıp küçük dükkana gelir derler ya. Dönüp dolaşacağı yer küçük dükkana. Öyle söyleyeyim size. Bu kişi de dönüp dolaşıp tekrar sizin yanınıza gelecek. Çünkü büyük bir pişmanlık yaşıyor. Yani büyük bir vicdan azabıyla ben nasıl gidecek bu hayat benim ya diyor. Yok ben ilerleyemeyeceğim bu vicdan azabını çeke çeke, üzüle üzüle yıprana yıprana ben nasıl ilerleyeceğim ki diyor. Sizin böyle resmen ayaklarınıza kapanacak o derece yani. Kendini affettirmek için elinden gelen tüm çabayı gösterecek burada biri var. Uzun zamandır e, konuşmadığınız kişi arkadaşlar. Barışıyorsunuz ve şöyle söyleyeyim, bu barış iki tarafa da iyi gelecek. Bu arkadaş olur, iş olur, aile, sosyal çevre olur, özel hayatınız olur. Ama güzel bir barış. Yani iki tarafı da böyle şahlandıracak, iki tarafı da böyle mutlu edecek bir barış olacak arkadaşlar. Öyle diyeyim size. on birinci ay ve on ikinci ayı görüyorum. Bakın Mayıs ayındayız. Mayıs iki bin yirmi dört yılındayız. Kasım ve Aralık ayı uğurlu ayına sizin. Şanslı, bereketli, motiveli bir ay. Sizi mutlu edecek bir ay. Kasım, Aralık, öyle söyleyeyim size arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burada çok güzel gelin ve damat görüyorum. Size huzur verecek, size mutluluk verecek çok güzel gelin ve damat var. Bu siz olursunuz, ailenizden, yakınınızdan olur. Çok güzel böyle etrafı tertemiz bir gelin ve damat çıkmış arkadaşlar. Yuva kurmak isteyen, evlenmek isteyen umarım inşallah evlenir. İnşallah yuvasını kurar arkadaşlar. Nasip kısmet işi gerçekten. Olunca oluyor, olmayınca olmuyor. Allah hayırlısını versin. Hayırlısıysa olsun, hayırlısı değilse hiç olmasın. Böyle dua etmek gerekiyor gerçekten arkadaşlar. Yani şimdi gerçekten doğru kişiyi bulmak zorlaştığı için armudun sapı üzümün çöpü de bazen oluyor. Bu durum da oluyor. O yüzden çok böyle saygılı, sevgili, mantıklı hareket etmek lazım gerçekten. Yani gerçekten sizi seviyorsa, değer veriyorsa mantık da ön plana atmak lazım. Tabii ki aşk da olacak ama mantığı da bence ön plana atmamız lazım. Onu söyleyeyim yani. Bekarlar için söylüyorum. Ve şöyle söyleyeyim, beş altı hafta içerisinde arkadaşlar yüzünüzü güldürecek bir fırsat çıkacak karşınıza. Bu ailenizden size gelecek. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecekler, ailenizden size gelecek. Çok güzel bir fırsat var. Büyük bir ışığınız olacak. Bu ışık sizi çok mutlu edecek, çok da böyle sevindirecek bir ışık olacak arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Arkadaşlar son zamanlarda böyle kendinizi pek iyi hissetmiyorsunuz. Ya diyorsunuz yorgunum, çok düşünüyorum. Bana yapılanları düşünüyorum, haksızlıkları düşünüyorum. Beni üzenleri düşünüyorum diyorsunuz. Beni kıranları işte şöyle işte böyle ekonomik parayla ilgili. Yani hepsi öyle bir birikmiş ki böyle ne yapacağınızı şaşırmış durumdasınız arkadaşlar. Ama merak etmeyin, siz kendinizi ne yapıp ne edip toparlayacaksınız. O yüzden salmayın. Güçlüsünüz çünkü siz. Salarsanız daha çok yorulur, daha çok üzülürsünüz arkadaşlar. O yüzden sakın da sakın kendinizi salmayın dostlarım. Başınızın üstüne üç tane talih konuyor. Size huzur verecek, size e, mutluluk verecek. Ben burada üç tane talih görüyorum arkadaşlar. Talihiniz de açık, bahtınız da açık. Gönlünüz, içiniz rahat olsun, ferah olsun. Siz istedikten sonra her şeyi başarırsınız ve başaracaksınız da. Konuşan biri var burada. O kadar çok, o kadar çok konuşuyor ki onun ağzını, çenesini kapatacaksınız arkadaşlar. Yani çok konuşuyor. Yani bunu ben çenesini kapatacağım yani. Bu bir olur, iki olur, üç olur. Çünkü patlıyorum, onun çenesini kapatacağım diyorsunuz ve kapatacaksınız da dostlarım.
Burada şöyle söyleyeyim. Böyle doğa tarzı, böyle yeşillik tarzı bir yere gideceksiniz. Bu gideceğiniz yer size çok iyi gelecek. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi böyle sevindirecek. Çok güzel, özel bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Birinden intikam alacaksınız. Bu kişi gerçekten hak etmiş. Yani ben kimseden intikam almam ama kolay kolay. Ben bu kişiden intikam alacağım diyorsunuz. Yani birinden ne yapıp ne edip o intikamı alıyorsunuz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Benim üzerime çok gelindi, çok üzüldü. Ben o intikamı alacağım. Yoksa içim rahat etmeyecek diyorsunuz. O intikamı ne yapıp ne edip alacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. O zaman içiniz, kalbiniz işte ferahlayacak, rahatlayacaksınız. Burada renkli gözlü bir adam var. Bu adam sıkıntısı var, stresi var. E, siz de üzülüyorsunuz o adama. Yani bayağı böyle sıkıntılı bir adam. Renkli gözlü bu adam arkadaşlar. Bu adama siz artık üzülmeyeceksiniz. Çünkü ben gerekeni yaptım. Fazla fazla yardım ettim. Elimden gelen hatta fazla fazlasını da yaptım diyorsunuz. Artık ona böyle yardım yardım etmeyeceksiniz arkadaşlar. Ettim ettim de ne oldu? Ben artık ona yardım yardım etmeyeceğim diyorsunuz ve etmeyeceksiniz de dostlarım. Şehir değiştirmeyi düşünüyor musunuz? Siz ya da haneden, yakınınızdan biri olabilir. Yani galiba ben işte şehir değiştireceğim diyorsunuz. Çünkü olmuyor. Yani gitmiyor, bir şeyler e, yapmam lazım diyorsunuz ve bir şeyler yapacaksınız. Galiba şehir değiştireceksiniz. Hakkınızda hayırlısı neyse orada oturursunuz inşallah arkadaşlar. Evinizin içinde huzursuzluk var. Evli çiftlere sesleniyorum. Bu huzursuzluğu ne yapıp ne edip gönderiyorsunuz. Bu huzursuzluk sizi çok yormuş, çok bunaltmış, çok da daraltmış. O huzursuzluğu ne yapıp ne edip siz göndereceksiniz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Ayağımı artık toprağa basacağım diyorsunuz. Yani artık bir elektrik almam lazım. Bir topraktan bir enerji almam lazım diyorsunuz. Elektriği alacaksınız. O toprağa ayağınızı basacaksınız. Ve bu size çok da uğurlu gelecek. Çok uğurlu, çok şanslı, çok da e, bereketli gelecek arkadaşlar.
Teraziye koyacaksınız iki kişiyi. Artılarını, eksilerini böyle bir hesaplayacaksınız. Hangisi ağır basarsa onu seçeceksiniz arkadaşlar. Seçmek zorundayım. Hayatıma daha iyi adapte olabilmem için, daha iyi ilerlemem için seçmem lazım diyorsunuz ve seçeceksiniz. Evin içinde bir eşya giriyor arkadaşlar. Size huzur verecek bir eşya. Yani değişiklik her zaman iyidir. Motive eder, mutlu eder. Bu da sizi motive edecek, mutlu edecek arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. Gözünüzden düşecek biri var. Benim için o kadar değerliydi ki bu kişi. Ama şimdi benim gözümden çıktı gitti. Yani düştü diyeceksiniz bir anda. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Hayatınızda yüzde otuz yüzde kırk değişim yapacaksınız arkadaşlar. İyi gelecek ama. İyi ki değiştirmişim hayatımı diyeceksiniz. Dileğinizin bir başlangıcı var. Devamında getireceksiniz. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar uzakta olan <clears throat> bir yakınınız var mı? Böyle altı ayda bir gidiyorsunuz ya da senede bir gidiyorsunuz. Böyle onu daha biraz kısaltacaksınız. Belki bir üç aya dört aya indirebilirsiniz. Bazı sebeplerden dolayı, şartlardan dolayı gidemiyor musunuz ama şimdi şartlarınız el verecek. Daha kısa aralıklarla gideceksiniz ve onları daha mutlu edeceksiniz. Öyle diyeyim size. Yani insan sevdiğini e, mutlu etmesi bence çok güzel bir şey arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, siz şu an sevdiğiniz bayanı ya da erkeği artık zamanı geldi. Ben e, tanıştırmak istiyorum hani. Sevdiklerimle, işte ailemle tanıştırmak istiyorum diyorsunuz. Ve ne yapıp ne edip de e, tanıştıracaksınız arkadaşlar. Yani kafanıza böyle bir kurmuşsunuz. Diyorsunuz ben ne yapıp ne edip böyle bir e, tanıştıracağım diyorsunuz ve tanıştıracaksınız da dostlarım. Umarım hayırlısı olur. E, her şey böyle güzel gidecek. Yani kötü düşünmeyin. Her zaman olumlu, pozitifleri çekerseniz onlar bulur. Ve şöyle söyleyeyim, uçacaksınız böyle kelebek gibi, kuş gibi. Böyle özgürlüğünüze, hedefinize, hayalinize doğru ne yapıp ne edip uçacaksınız arkadaşlar. Her şeyi böyle yavaş yavaş düzene sokacaksınız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Yapmak istediğiniz birçok şey var ama böyle hep erteliyorum.
Yani bir türlü yapamıyorum çünkü sürekli engel çıkıyor. Bir o çıkıyor, bir bu çıkıyor, bir şu çıkıyor. Yani bu engellerden ben artık yoruldum diyorsunuz. Bu engelleri aşacaksınız. Artık engel mengel çıkamayacak hayatınızda. Rahatlayacaksınız ve hafifleyeceksiniz. Üzerinizdeki ağırlıklar da gidecek. Engeller de gidecek. Ama biraz daha sabredin arkadaşlar. Burada kadınsal e, rahatsızlıklar olan biri var. Siz olursunuz, haneden olur, aman aman ihmal etmeyin arkadaşlar. Yani kadınsal rahatsızlığı ihmal etti mi iş uzuyor bu sefer de. Allah herkese şifa, sağlık versin. Noktaladığınız şeyi tekrardan başlatabilirsiniz. Yani diyorsunuz ben bir şeyi noktaladım ama e, galiba tekrardan başlatacağım. Yani noktaladım, tekrardan başlatmam lazım diyorsunuz ve başlatacaksınız. Yani hep sürekli böyle değişik değişik şeyler deneyeceksiniz hayatınızda. Şunu yaptım olmadı, işte bunu yaptım olmadı. Ama sonunda tutturacaksınız arkadaşlar. Yani sonunda ne yapıp ne edip tutturmak istediklerinizi tutturacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kastamonu, Van, Yozgat, Niğde, Manisa bu harfler size yalan söylüyor. Bu harfler isminde de olabilir. Soy isimde de olabilir. Böyle sizi bayağı böyle bir kandırıyorlar. Yani artık bunlara inanmayacaksınız. Artık bunlara kanmayacaksınız dostlarım. Kandım, kandım. Hani inandım, inandım da ne oldu? <clears throat> Artık bunların hiçbir şeyine kanmam. Ufacık bir şeyine bile inanmam diyeceksiniz. İnanmayacaksınız da dostlarım. Aklınızdaki kişiyi istemiyorum artık diyorsunuz. Ben barışmayacağım ya. Barışıyorum, barışıyorum. Hani olmuyor. Demek ki hayırlısı değilmiş yani diyorsunuz. Ama siz bir daha barışacaksınız. Hani böyle bir büyük konuşuyorsunuz ama bir daha barışacaksınız. Yani bir bakmışsınız tekrardan böyle bir konuşuyorsunuz. Çünkü çok bağlısınız ona siz. Yani o size, siz de ona <clears throat> karşılıklı. O sizsiz yapamıyor, siz onsuz. Aklınız, fikriniz, hayaliniz hep onda. Ee, ben onsuz nasıl yapacağım? Yani nasıl davranacağım, nasıl edeceğim, nasıl işime gücüme bakacağım? Hepsi böyle bir karıştı yani, çorba gibi oldu diyorsunuz.
Siz tekrardan aşka yelken açıyorsunuz. Tekrardan bir barışıyorsunuz. Umarım bir daha ayrılmazsınız. Ama şöyle söyleyeyim, çok şeylere takılıyorsunuz iki tarafta. Yani böyle çok şeylere de takıldığınız için bunlar da sizi yoruyor. Birikiyor, birikiyor. Bu sefer çıkması da zor oluyor sıkıntıların. O yüzden barıştığınızda büyük bir başlangıç olacak ve bir daha böyle hiçbir şey kafaya takmayacaksınız. Her şey böyle sizin için daha özel, nasipse daha da güzel olacak arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim. Yeni başlangıçlar, yeni yollar var, yenilik var hayatınızda. Yani artık diyorsunuz yeni bir şeylere başlamam lazım. Zamanı geldi geçiyor. Yani artık böyle her şeyi düzene sokmam lazım diyorsunuz. İşte olur, aşkta olur, parada olur. Yani artık böyle yavaş yavaş hayatınızı böyle bir e, düzene sokacaksınız inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenen herkes beni de mutlu etmiş olur. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.